Aile danışmanı Yasemin Sancı'yla aile bağlarını güçlendirmek, sorunları anlamak ve çözüm konularında önemli bakış açıları kazandıracak röportajımız sizlerle.
Değerli izleyenler, farklı sektörlerden bilirkişilerle sizleri buluşturmaya devam ediyoruz. Yanımızda aile danışmanı Sayın Yasemin Sancı var. Kendisiyle alanı üzere biraz sohbet edeceğiz ancak öncelikle sizi bir tanıyalım Yasemin Hanım.
Merhaba, ben aile danışmanı Yasemin Sancı. Lisans eğitimimi Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek şeref derecesiyle tamamladım. Yüksek lisansımı Ankara Üniversitesi'nde e, tamamladım. Ardından e, Türkiye'nin en e, aile danışmanlığında en prestijli eğitimlerinden birini veren Yıldız Teknik Üniversitesi'nden aile danışmanlığı eğitimi aldım. Ee, özel bir aile danışma merkezinde, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'na bağlı bir kurumda e, aile danışmanı olarak e, yüzlerce ailenin hayatına dokunma fırsatı yakaladım.
Çok güzel.
Ee, evet, sağ olun. Şimdi de e, doktora çalışmalarıma devam ediyorum. Ömür boyu eğitim felsefesiyle yola çıktım bu mesleği yaparken. Çünkü insanla çalıştığınızda e, kendinizi sürekli yenilemeniz gerekiyor. Doktora çalışmalarım devam ediyor. E, bunun dışında da üç aydır da yaklaşık kendi ofisimde hizmet vermeye, aile danışmanı olarak hizmet vermeye devam ediyorum.
Çok güzel Yasemin Hanım. Peki e, insanlara psikolojik destek verme anlamında aile danışmanlığı çok spesifik bir alan. Neden aile danışmanlığını tercih ettiniz?
Evet, evet.
Bu konudaki temel motivasyon kaynağınız neydi?
Neydi? Ee, yani bunu çok esprili bir dille yanıtlıyorum genelde çevremdekiler de sorunca.
<laughs>
Hani böyle küçük çocuklar şey anlatırlar ya, işte e, sanatçılar, ünlü sanatçılar, işte ben çocukken elime tarak alır şarkı söylerdim diye.
Hı hı.
Aslında ben de küçüklükten beri hep böyle insanlara e, faydalı olmaya çalışan, insanların arasını yapmaya çalışan, önce kendi ailemden başlayarak sonra çevremde gördüğüm ailelere e, yardımcı olmaya çalışan bir yapım vardı. İyi bir gözlemciydim, iyi bir dinleyiciydim. Ve bazen arkadaşlarım, yani sesin bile terapi, konuşman bile terapi, sen niye işte psikolog, sosyolog olmuyorsun falan derlerdi.
Hı hı.
Bunun üzerine de e, aile danışmanlığı, aileyi bir arada tutmak e, benim açımdan çok önemli bir noktadaydı. Çünkü e, toplumu oluşturan e, en küçük e, yapı diye bahsediyoruz aileden. Ve ailede başlıyor her şey ve ailede bitiyor her şey aslında. Bundan dolayı da aile danışmanlığı benim için çok özel bir noktadaydı. Zaten eğitimimi de bu yöne, bu yöne kanalize etmemin sebebi aslında buydu. Bir yandan da hani burada en çok yaşadığım duygu şu oluyor. İşte aileler çok gergin geliyor, stresli geliyorlar. E sonra buradan el ele yeni planlarla, yeni kararlarla ve yeni umutlarla çıkıyorlar. Bu da mesleğim açısından beni çok mutlu ediyor gerçekten. Temel motivasyonum bu.
Çok güzel Yasemin Hanım.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Peki e, size danışan ailelerde genel olarak karşılaştığınız sorunlar ne gibi sorunlar oluyor?
Hı hı.
Yani, eee, şiddetli geçimsizlik en başta olanı.
En temel zaten sebep.
Evet. <chuckles> Yani orada da çoğunlukla problem iletişimden kaynaklanıyor. Yani birbirimizi bazen mesela aynı şeyi tartışırken görebiliyoruz çiftleri.
Hı hı.
Eee, ikinci olarak da yine birincisiyle ilişki içerisinde, yani şiddetli geçimsizlikle ilişki içerisinde, eee, şeyden kaynaklanan, kök ailelerden, yani, eee, annelerden babalardan kaynaklı problemler yaşanabiliyor. İşte gelin kayınvalide ilişkileri, gelin görümce ilişkileri, damat kayınpeder ilişkileri gibi böyle problemli, evet.
<laughs> Evet, ilişki iki kişi arasında yaşanmayabiliyor maalesef bazen.
<chuckles> İ iki kişi arasında kalmıyor.
Evet.
Eee, ben orada şeyi anlatıyorum genelde, işte, hani, bu meşhur bir, eee, söz var, duymuşsunuzdur mutlaka. İşte, Türkiye'de evlilik, işte, eee, halay gibidir, iki aile arasında olur.
<laughs>
Avrupa'da vals gibidir, iki kişi arasındadır ama Türkiye'de halay gibi iki ailenin de, eee, dâhil olduğu bir yapı var. Bundan kaynaklı çok fazla problem oluyor. Eee, son yıllarda şey çok revaçta, bu da beni çok mutlu ediyor. Yani mesleki açıdan beni çok, uuu, umutlandıran bir durum. O da şu: Evlilik öncesi danışmanlık başvuruları çok arttı. Yani, eee, problem hiç çıkmadan ya da büyümeden ya da potansiyel sorunların önüne geçmek adına, eee, yeni gençlerimiz çok bilinçli bu alanda, evlilik öncesi danışmanlık talep ediyorlar. Eee, bunun dışında da cinsel danışmanlık ve aldatma problemleri üzerine çalışıyoruz. Benim doktora çalışmalarım da biraz bu yönde yoğunlaşmış durumda.
Hı hı.
Eee, ve son olarak da ebeveyn ve çocuk odaklı aile danışmanlığı. Yani bizim mesleğimizin en önemli parçalarından bir tanesi de çocuk ve, eee, ergen problemleri. Çünkü bu problemler sadece çocuk özelinde kalmayıp bütün aileyi ilgilendiriyor.
Teşekkür ederiz Yasemin Hanım, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum, rica ederim. Eee, sabırla dinlediğiniz için ben teşekkür ederim.
Estağfurullah. Değerli izleyenler, keyifli sohbetimizi sonlandırmış bulunuyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere.